Merhaba, Testoterapi'ye hoş geldiniz. Bugün çok önemli, belki de erkeklik üzerine konuşulabilecek en ağır konulardan birine dalıyoruz. Maskülenite. Maskülenite yani erkeklerin görünmez el kitabı. Çocukken bize öğretilen, büyüdükçe sırtımıza yüklenen toplumun bizden beklediği bir rol. Ağlamamak, güçlü görünmek, hep ayakta kalmak, zayıf yönlerini saklamak. Ama soruyorum size, gerçekten bu mu erkeklik yoksa bize giydirilmiş, taşıması zor bir zırh mıdır? Topluma baktığımızda erkeklik hep güçle tanımlandı. Binlerce yıl önce kabilelerde erkek dışarı çıkar, avlanır, yiyecek getirir, kabileyi korurdu. Kadın ise daha çok içerideydi. O zaman bu rol dağılımı belki mantıklıydı. Ama zaman değişti, hayat değişti. Bugün gerçekten bir erkeğin hayatta kalması için vahşi hayvanlarla dövüşmesi gerekiyor mu? Hayır. Ama o eski kodlar hala içimizde. Erkek dediğin sert olur, erkek dediğin duygularını belli etmez, erkek dediğin her şeyi sırtlanır. Düşünün, küçük bir çocuğun dizleri kanıyor. Ağlıyor. Ona ilk söylenen ilk cümle ne oluyor biliyor musunuz? Çabuk sus, erkek adam ağlamaz. İşte tam burada başlıyor yük. O çocuğun gözyaşını silmek yerine gözyaşını saklamayı öğretiyoruz. Sonra büyüdüğünde şaşırıyoruz. Neden duygularını anlatmıyor diye. Cevap da basit aslında. Çünkü ona hep öğrettik. Sustukça, bastırdıkça erkek olacağını sandı. Bir de ilişkilerde maskeleri düşünelim. Erkekten beklenen şey belli. Güçlü olacak, sahip çıkacak, kıskanacak ama belli etmeyecek. <laughs> Ama gerçek hayat öyle işlemiyor. Erkek de kırılıyor. Erkek de sevilmek istiyor, sevilmek <laughs> istiyor yani. Değer görmek istiyor, anlaşılmak istiyor. Ama maske devreye giriyor. Ben güçlüyüm, ben hallederim, ben üzülmem. Sonuç? İletişimsizlik. Kadın soruyor. Ne hissediyorsun? Erkek cevap veremiyor. Susuyor, içine atıyor, biriktiriyor ve bir gün patlıyor. Ve bir de iş hayatı var. Rekabetçi olmak, öne çıkmak, güçlü görünmek erkek için adeta zorunlu bir şey yani. Ama peki ya içindeki yorgunluk? Onu kimse görmüyor. Çünkü erkek ben yoruldum dediği anda güçsüz sayılıyor. Maskülenitenin baskısı burada ortaya çıkıyor. Erkek sadece işini değil duygularını da saklamak zorunda kalıyor. Bu maskelerin bedeli çok ağır. Depresyon, yalnızlık, patlayan öfke krizleri, yıkılan ilişkiler. Ve en acısı kendiyle bağını kaybetmiş bir erkeklik hali. Çünkü güçlü görünmek uğruna en insani özelliğini saklıyor, kırılganlığını. Peki ya masküleniteyi yeniden tanımlasak? Ya erkeklik sadece kas gücü değil de duygularını gösterebilmek olsa? Ya gerçek güç aslında en kırılgan yanını paylaşabilmek olsa? Düşünün, yumruğunu sıkmak çok kolay ama kalbini açmak zor. Belki de gerçek güç tam da burada başlıyor.
Modern erkeklik bence şunu söyleyebilmekte gizli. Ben de kırılıyorum, ben de korkuyorum, ben de seviyorum, ben de kaybetmekten endişe duyuyorum. Çünkü insanız. Kadın erkek fark etmez. Hepimizin ortak duyguları var. Ama erkekler bu duyguları bastırmaya daha mecbur bırakılmış. Benim hayatımda gördüğüm şey şu. Ne kadar samimi olursam o kadar huzurlu oluyorum. Rol yapmadığımda, olduğum gibi davrandığımda hem ben rahatlıyorum hem de karşımdaki. Şimdi sana soruyorum. Senin için erkeklik ne demek? Maskülenite bir güç mü yoksa taşıması zor bir yük mü? Ve en önemlisi, sen kendi erkekliğini yeniden tanımlamaya cesaret edebilir misin? Bence maskülenitenin zincirlerini kırmanın yolu çok basit bir şeyle başlıyor. Duygularını saklamamak. Ve bir gün aynaya bakıp ben güçlüyüm çünkü zayıf yanlarımı da gösterebiliyorum diyebilmek. İşte o zaman erkeklik yük olmaktan çok bir özgürlüğe dönüşüyor. Testoterapi'deydiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.